Yolsuzlukları ortadan kaldırmaya, milletin hakkını korumaya kararlıyız.
Saadet Partisi yolsuzlukları ortadan kaldırmaya, milletin hakkını korumaya kararlıyız diye çıktı yola.
Önceki Genel Başkanımız Profesör
Saadet Partisi Genel Başkan Temel Karamollaoğlu liderliğinde 81 ilden ve 922 ilçeden teşkilat mensupları ve vatandaşların katılımıyla büyük bir coşku ve heyecanla kongreye gidiyor.
Hazır mısınız?
Saadet Partisi 7. Olağan Kongresi'ni 3 Kasım 2019 tarihinde gerçekleştirmişti. Aradan geçen 3 yılda ülkenin karşı karşıya kaldığı problemlerin giderek daha da derinleştiği ve partinin kadro ve politikalarına olan ihtiyacın her geçen gün arttığı görülüyor.
Saadet Partisi için kuvvetler ayrılığı
Gelinen noktada yasal prosedürlerini tamamlamak ve hem seçimlere hem de iktidara hazırlık çalışmalarını yapacağı kongreyle taçlandırmak isteyen Saadet Partisi, yapılan istişareler sonucunda 30 Ekim Pazar günü gerçekleştireceği kongrenin kararını 30 Eylül tarihinde kamuoyuyla paylaşmıştı.
mücadelesini veriyoruz.
Saadet Partisi milletin iktidarında saadet olmalı diyen tüm vatandaşları 30 Ekim Pazar günü Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Kongre ve Kültür Merkezi'ne davet ediyor. Aziz vatandaşlarımızı ve muhakkak milletin iktidarında saadet olmalı diyen tüm kardeşlerimizi 30 Ekim Pazar günü Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Kongre ve Kültür Merkezi'ne ve heyecanımıza, kararlılığımıza, iktidar yürüyüşümüze destek ve ortak olmaya davet ediyor. Saadet Partimizin 8. olan Büyük Kongresi'nin partimize, ülkemize ve coğrafyamıza hayırlar getirmesini temenni ediyoruz.